Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün mısır ekmeği yapacağız. Çok lezzetli, çok vitaminli, doğal mısır unu buldum. Yeni değirmenden gelmiş, harika. İnşallah ekmeğimiz de çok güzel olacak. İsterseniz başlayalım. Çok kolay malzemeleri, çok basit. 4 su bardağı, 200 milimlik bardakla 4 su bardağı mısır unumuz. Direkt koyuyorum. 200 milimlik su bardağıyla bu tepsiye yapacağım ben. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Güzelce yağlıyorum. Kalanını da içine döküyorum. Tepsimizi de yağlayalım önce. Şu şekilde tepsimiz yağlandı. Hafif de un serpelim. Yapışmıyor o zaman un serptiğiniz zaman. Şu şekilde. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağımızı döktük. 4 su bardağı mısır ununun üzerine. Şimdi 200 milimlik bardakla 2 su bardağı su koyacağız. Belki fazla da alabilir. Azalmaz ama fazla da alabilir. Kıvamını ben size göstereceğim. Mısır unundan ununa da değişiyor. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu koyalım ıslattıktan sonra. Bir pakette kabartma tozumuz var. Bir çay bardağı da unumuz var. Şimdi suyumuzu dökelim. 2 su bardağı suyu döktüm ben. Kıvamını ben size göstereceğim. Bir de suyunuz elinizi yakmayacak derecede sıcak olacak. Yani çok aşırı kaynar olmasın ama belli bir sıcaklıkta olacak. Onun özelliği orası, sıcak suyla yoğurması. Şimdi ben yarım bardak daha su dökeceğim. Size ölçülü olsun diye. Yarım bardak daha koyuyorum. Bakalım tekrar alacak mı? Yumuşacık bir hamur olacak. Kesinlikle sıcak su olacak. Hafif elinizi yakacak derecede olacak. Bakın 2,5 bardak koydum. Mısır unum çok güzel. Sanki bir yarım bardak daha alacak.
Ben gene dikkatli koyacağım. 2,5 bardak koydum. Birazcık daha koydum. Dediğim gibi undan una değişiyor. Benimkisi yeni değirmenden çekilmiş. Tabii ki siz paketli falan aldığınızda 2 bardaktan sonrasını dikkatli koyun. Ben size şimdi kıvamını göstereceğim. Bakın hala sert. 3 bardak suyu aldı arkadaşlar. 4 bardak mısır ununa 3 bardak suyum gitti. Hafif elinizi yakacak derecede olacak. Güzelce yoğuracaksınız. Kabartma tozuyla, tuzuyla. Sanki bakın benimkisi birazcık daha sert. Biraz daha su alayım. Bir de böyle yanınıza kaseyle su alın. Birazdan üzerini ıslatacağız. Bunun kıvamı önemli. 3 bardağı fazlasıyla su döktüm. Birazcık daha döktüm 3 bardağın üzerine. Dediğim gibi yani o paketli mısır unlarından fark edebiliyor. Mısırdan mısıra değişebiliyor kıvamı. Kıvamının yumuşak olması önemli. Siz gene de suyunu dikkatli koyun. Bakın görüyorsunuz yumuşaklığını. Sert olursa bu defa pişince ekmeğiniz de sert olur. Bakın. Bu kıvamı yakalamanız gerekiyor. Azıcık elinizi ıslatın. Dediğim gibi suyu sıcak olacak. Tabii ki kaynar değil ama hafif elinize dokunsun sıcaklığı. Güzelce yoğurun ama. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel oluyor, lezzetli oluyor ekmeğiniz. Denemenizi isterim. Çok lezzetli, çok vitaminli, farklı oluyor. Evet bakın görüyorsunuz kıvamını. Bakın yumuşacık. Tabii ki ele yapışan bir hamur. Evet şimdi yağladığımız tepsiye yağlayın, unlayın. Tepsimize döküyoruz. Küçük bir tepsiye dökün ki fazla ince olmasın. Elinizi bu şekilde ıslatın, korkmayın.
İnanın çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Balığın yanında harika oluyor. Çayla bile yiyebilirsiniz. Değişik, vitaminli. Bakın bu şekilde elinizi ıslatıyorsunuz. Şu şekilde güzelce düzlüyorsunuz. Tabii ki ele yapışan bir hamur. Islatmayı kesinlikle unutmayın. Püf noktası burası. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi kesiyoruz. Kestikten sonra fırına vereceğiz. Kesmeyi kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi 200 derece fırında hemen hemen 1 saat. Baktınız fırınınız çok üzerini yakıyor. 180 dereceye de alabilirsiniz. Hemen hemen 1 saate yakın pişireceğiz bunu. Denemenizi tavsiye ederim. İnanın çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar kanalımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.